Ya gönder işte ya.
Arkadaşlar bana niye böyle mesajlar atıyorsunuz ya? Birisi ağzıma tükürüyor, birisi bana küfür ediyor. Birisi ağzıma tükürüyor, birisi garip garip bağırıyor. <laughs> Bana Instagram'dan çok garip mesajlar geliyor artık arkadaşlar, anlamadım. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün benim bakalım ne yapıyoruz? Ben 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 benim bile tahmin edemeyeceğim bir şey yapıyoruz. Bugün Arena of Valor oynuyoruz ve oyunda bugün elmas olamayacağız. Hala elmas olamadık şu oyunda ya. Ne zamandır oynuyoruz hala plat üç yüz. Ama en azından anime karakterlerimiz var. Onlar beni mutlu ediyor. Ee, bugün de oynasam, bugün de bir Tanjiro oynayalım ya, sarar. Oo, bizim takımda da Batman var, karşıda da Batman var. Bakalım hangi Batman daha iyiymiş. Lan ilk kanı kaybettik, karşı takım aldı ilk kanı erkenden. Çok hızlı oldu, beklemiyordum bunu. Ben bu adamı döverim herhalde ya. Baksana dövüyorum bile şimdiden. Güçlüyüz güçlüyüz. Of of nasıl dövüyorum ama. Tamam. Ben bu fight'ı kazandım ki. Kendimi güçlendirme bastım. Sonra bunu böyle yaptım. Sonra böyle yaptım. Flash'ım da var. Kaçamaz yani. Kaçamadı değil mi? Evet. Oo ya çok gittim çok gittim. Ölecek miyim? Oo yaşadım. Bir can, bir can, bir can, bir can, bir can. Kaç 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 kaç. Çok yakındı valla. Ama güzel oldu, güzel oldu. Sadece son skill'i biraz ekstra oldu. Onu atmamam gerekiyordu o kadar içeri girmek için. Çıkamadım. O da karaktere alışık olmadığından dolayı oldu. E benim minyonlarımı çalıyor Batman. Güya beni koruyor olması gerekiyor. Minyonlarımı çalıyor. Hop. Oo, bunu iki kişi vurdu. <laughs> Oho, adamın canı bitti. Aa, öldürdü mü? Ya ben alamadım, Batman'e gitti ya. Ama olsun olsun olsun. Kill'i aldık en azından. Önemli olan oydu. Ben base atmak istemiyorum. Ben gideceğim arkadan can alacağım. Tamam, ultimizi açtık. Biliyorsunuz Hinokami Kagura. Bu aşağı gideceğim şimdi. Şu mid'e gideyim. Oo, biri var burada. Selamun aleyküm. Hinokami Kagura'yı açalım şöyle kafasına. Sonra böyle bir şeyler yapıyorum ama galiba işe yarıyor. Adam, adam A F K mı bıraktı orada, ben anlamadım. <laughs> Galiba A F K bıraktı adam. E ben zaten öleceğim, kaçmakla mı uğraşacağım durduk yere diye. Buraya da gelelim. Bunu da alalım. Bunu da milyonlarını biz çalalım. Bak şimdi aşağı gidiyorum. Her, her yere gidip, her koridora gidip birer kill alacağım. Burada kimse yok mu? Burada kimse yok ki. Tamam. Ama hiçbir yere nereye gitsem kimse yok ya. Dur yukarı yere gidiyorum. Burada beni bekliyor reis. Ultim de geldi. Hadi bakalım. Yeni bir fight'a başlayalım. Hinokami Kagura'yı açalım. Tamam mı? Sen kaçarken seni şuraya stunlayalım. Sonra peşinden gideyim. Sonra şunu yapayım. Hayır. Hayır. Sıçra. Tak. Bir vuruş daha. Bir vuruş daha. Bir vuruş daha. Çok güzel. Çok güzel değil. Ay kuleye gideyim. Ölüyordum. Biraz kuleye kafa attım. Çok güzel değil ama yaşıyoruz. Yaşıyoruz. <gasps> Batman yapma. Batman geldi peşimden. Yardım edeyim mi şu Batman'e? Ben bu Batman'ı öldürürüm. Gel gel. Gel gel, korkma korkma reis. Gel gel gel. Huhu, işte bu. Kendinize güvenin arkadaşlar, tamam mı? Her zaman kendinize güvenin. Ben her yeri geziyorum. Şimdi şu aşağı gideyim. Aşağıdan bir kule mule alalım. Bir şey alalım. Ben daha yukarıdan kule almadım ama canı bitmiş neredeyse zaten. Bir gitsem öldürürüm o kuleyi. Oo, bedava kırmızı var. Şimdi Plays'i izleyin arkadaşlar. Plays'i izleyin. iki ve bir atarım ben burada. Iskaladım. Skill ıskaladım. <laughs> Şuna girsem. Sonra şöyle yapsam. Sonra Hinokami Kagura atıp. Sonra şunu yap. Sonra şunu yapsam. Birini, ikisini de, ikisini de aldım lan harbiden. Oo, bir can, <laughs> yine bir can. <laughs> Çok şanslı bir oyundayız.
Üşüyoruz. Hala ölmedik he. Ceza yapıyor olsak ceza yapmam ki. Ölmüyorum ki. Şimdi mid'e gidiyorum. Şimdi ortadakini öldürelim. Hadi canı az. Sıçram dokuz saniyeye geliyor. Kaçar mı o ya? Kaçtı. Aa, kaçmadı. Ben onu kule altı keserim beklerse. Kaçtı ama. Aha. Yine sonra böyle yaptık. Sonra böyle yaptık. Sonra böyle yaptık. Pam pam pam. Sıçradım kaçtım. Ah be! Bu sefer bir can olmadı be. Ama olsun, aldık en azından, kill'i aldık. Bu arada umarım fan sesi gelmiyordur şu anda. O da ekstra ağır bir sıcak olduğunda hava elli beş derece. Ekstra fanım var burada. O yüzden birazcık ses geliyor olabilir. Şimdi nereye gitsem acaba ya? Yukarı gidelim. Yukarıda bana ihtiyaçları varmış gibi hissediyorum. Batman'in Robin'ine ihtiyacı var. Hadi Batman'in Robin'i olmaya gidelim. Ama karşı Batman'in. <laughs> Haha, gel buraya. Oo! Üç kişilermiş, kaçtı. <laughs> Üç kişilermiş. Ya biz gerçi biz de üç kişiyiz lan. Oo, takıma bak. Hop. Şunu aldık. Sonra buraya geldik. Sonra buraya yaptık. Hop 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 hop. <laughs> Üçte üç. Üçte üç. Manyak gidiyoruz şu anda. Var ya, manyak manyak. Yok mu başkası ya? Pentamenta atalım. Şunu da alayım bari. Hmm, ultim. Aa dur, şu kuleyi alayım önce. Aldık tamam. Ee, beş kişiler ve benim ultim yok. Gelin gelin, ultim geliyor. Hepinizi alırım. Geldi bile. Nasıl kaçıyor herkes? <laughs> Tamam. Bu ne oluyor öldüreyim bari. Diğerleri kaçtı. Üzgünüm aga. Oha bu çok çok... Bu niye ölmüyor? Ha? Sen? Sen de mi istiyorsun? Tamam, kule altı sıkıntı. Kule altı sıkıntı. Sen beni alacağını mı sanıyorsun Batman'cim? Ha? Batman beni alıyor çünkü arkadaşlar galiba. Yok, ben aldım yine. <laughs> Bu canla kill alır mıyız? Şu yukarıdakini alır mıyım bu canla? Ultim gelir belki, o zaman alabilirim. Bak bu adamı beklesek şöyle. Tamam mı? Şöyle yapsak, tamam mı? Sonra şöyle yapsam, sonra şöyle yapsam, su şöyle kaçsam. Ultim gelecek, ultim gelecek. Hadi. Şöyle, ah be, ultiyi atamadım ya. Ultiyi atsam o adamı da alacağım. Biraz biraz götümüz kalkınca böyle oluyor arkadaşlar. O zaman ben oyunu bitirmeye gidiyorum ya. Bu oyunu bu kadar uzatmanın bir anlamı yok. Şu Batman'i kurtarayım ben. Batman'in Robin'i oldum yine. Rica ederim Batman'cim. Seni de kurtaracağım. Gider misin arkadaşlarımdan? Uzaklaş. Uzak dur. Uzak dur diyorsam uzak duracaksın lan. Kolaydı. <laughs> Eee, Tanjiro olmak böyle bir şey arkadaşlar, anime karakterleri. Seni de öldüreyim mi burada? Neyse öldürmeyelim. Aa, vuramıyorum şeye. Aa, bir canı var şeyin, kulenin. Son bir kez daha vurayım bari. Tak. Aa, vuramıyorum. Tak. Güzeldi ve yani M V P'yi almadıysak bu beni çok üzer. Ve M V P'mizi aldık. En iyi oyuncu. Ve bu da en iyi Arena of Valor oyuncusu olduğumuzun kanıtıydı arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer Arena of Valor indirmek istiyorsanız açıklamadaki linkten oyunu indirip beni de destekleyebilirsiniz. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.